Şöyle gelelim, günümüzde bir sahtekar din adamlarına bakalım. Böyle bir de gurulara falan bakalım. Bunların en temel özelliklerinden birisine, değil mi? Bunu işi temelde menfaat için yapmaları.
Hı hı.
Ve genelde menfaatteki birinci hedefleri maddi menfaat.
Kazanım sağlamak.
İnsanları yolmak. O gurulardaki bir seansın parası bilmem ne kadar oluyor. Din adamları işte rüyamda bana şu gözüktü, senin malını beni almam gerekiyor diyor. Sahtekar din adamlarının hangi dinden olursa olsun veyahut da o sahtekar guruların, New Age tarikatlar ilk olarak insanların malına çökmeye çalışıyorlar.
Evet.
Hz. Muhammed'i peygamberliğini inkar edenler de özellikle menfaat için uydurduklarını bekleyince o zaman ilk beklemeleri gereken şey Hz. Muhammed'in özellikle bunun maddi bir menfaat için yaptığını beklemeleri gerekir. Oysa bir görüyoruz ki Kur'an ayetinde mesela Sad suresinin 86. ayeti peygambere şöyle dedirtiliyor Kur'an'da. Ben bunun için, yani dini tebliğim için sizden bir ücret istemiyorum.
Hı hı.
Eğer ki Hz. Muhammed menfaat için bu işi yapsaydı Kur'an'a böyle bir ifade koyması beklenir mi?
Beklenmez.
Beklenmez. Çünkü millet der ki ya Allah böyle dedi. Senden vahiy geldi. Ücret istemeyenlere sizden ücret istemiyorum demen söylendi sana. Şimdi sen bizden para mı istiyorsun? Nasıl olur böyle şey denir? Değil mi? Aynı zamanda Hz. Muhammed'in hayatına baktığımızda da ne kadar maddi menfaatlerden uzak olduğu, maddi fedakarlıkları yaptığını görüyoruz. Şimdi Mekke dönemini bir gidiyoruz. Mekke döneminde daha evvel de söylediğin gibi ticaretten belli bir parası var. Mekke'nin aşağı yukarı 7. yılına yakın dönemde Peygamberimiz ve inananlar müthiş bir maddi ambargoya tabi tutuluyorlar.
Hı hı.
Ve o dönemde yaprakları bile açlıktan yedikleri gibi rivayetler var ama çok zor bir dönem yaşadıkları kesin. O dönemde Peygamberimiz bütün parasını, hep malını, mülkünü sarf ediyor.
Evet.
Şimdi o dönemin gözlüğüyle baksanız, bakın hicret ettiğinde bile Peygamberimize inanan birkaç yüz kişi var. Öyle binler yok. Etrafında öyle çok büyük bir kalabalık Mekke döneminde hiçbir zaman olmamış. Maddi kaynaklar eriyor.
Evet.
Buna karşılık aynı dönemde Hz. Muhammed'i durdurmak için birçok kimse ona rüşvetler öneriyorlar. Ne istiyorsan bizden sana verelim diye. Bütün hepsini elinin tersiyle bir kenara itiyor maddi menfaatleri ve hiçbir maddi menfaati kabul etmiyor.
İtiyor. Evet.
Bir de üstelik sarf ediyor. Bu davranış, bu tarz bir yaklaşım gerçekten kendine vahiy geldiğine inanan, samimi bir peygamberden beklenecek bir davranışken maddi menfaat için yola çıkan veya herhangi bir menfaat için yola çıkan bir insandan beklenmeyecek bir davranış.
Evet.
Bu Mekke dönemi. Hicret etti. Ya hicret başlı başına zor bir olay. Peygamberimize hicrette de bakmayın öyle binler gelmiyor yanında. Öyle yine 100 kişiden az bir topluluk peygamberimize eşlik ediyor. Bayağı bir kimse de Mekke'de geri kalıyor. Sonradan gelenleri var, ilave gelenleri var.
Medine'ye gidiyor. Bir kere hicret zaten başlı başına zor bir süreç.
Hı hı.
Medine'ye geldiğinde sonra başlangıçtan belki birçok Müslümanın da ummayacağı çok çok büyük başarılara imza atılıyor.
Evet.
Savaşlar kazanılıyor, savaşta karşı taraftan ganimetler geliyor, müthiş bir zenginleşme oluyor. O dönemde Peygamberimiz istese bana şuradan bir köşk yaptırın diye köşkler yaptırabilir. En pahalı elbiseleri giyebilir. Ne yapıyor? Bakıyorsunuz Peygamberimizin hayatına. Peygamberimiz yine hasırda uyuyor. En pahalı mobilyaları bulmuyor. Hiç evini falan değiştirip kendine köşkler yaptırmıyor. Yine yamalı elbise giyiyor. Emrinde herkesi çalıştırabilecekken camide kendisi taş taşıyor. Hasırda uyuyor. Yani baktığımızda o Mekke'deki kıtlık yıllarında fedakar Hazreti Muhammed her türlü şekilde anın tadını çıkartabilecek imkanlara da kavuştuğunda yine mütevazi Muhammed olarak hayatına devam ettiriyor.
Evet.
Nitekim mesela bunu gözleyen Hindistanlı psikolog ve felsefeci Koneru Ramakrishna Rao'nun böyle güzel bir sözü var Hazreti Muhammed hakkında. Diyor ki şartlar değişti ama Allah'ın elçisi değişmedi. Zaferde ve yenilgide, güçlü zamanda ve sıkıntılı zamanda, zenginlikte ve yoksullukta aynı kişiydi. Aynı karakteri sergiledi. Allah'ın bütün adetleri ve yasaları gibi Allah'ın peygamberleri değişmezdir. O kadar sade bir hayatı var ki Hazreti Muhammed'in. Tabii o dönemde böyle internet yok, resimler yok.
Hı hı.
Yani bir yere gittiğinde bir kimseyi siz önceden resmini görüp de tanımıyorsunuz.
Evet.
Birçok kimse Hazreti Muhammed'e geliyordu, mescide giriyordu. Bakıyordu diğer insanlar gibi davranan bir peygamber. Onu tanımadıkları için de hatta Hazreti Muhammed'i hanginiz Muhammed diye soruyorlardı. Bakın bu hanginiz Muhammed diye sorulması çok ince bir şey. Şimdi günümüzde biz görüyoruz bir şirketin, sıradan bir şirketin patronu bile anında etrafındakilere karşı davranışından, kıyafetinden ayırt edilebiliyor.
Evet.
Değil mi? Hiç kendini takdim etmeden. Orada
Hocam şirketin patronu hani diyelim o patron da hani böyle dini kimlikle toplumda bilinen, öne çıkan belli grupların işte liderliğini, önderliğini yapan insanlar hani en çok onların peygamberimizin izinden gidip benzer hareketlerde bulunmaları gerekirken hiç ayırt etme problemi yaşamıyorsunuz yani.
tabii.
Bayağı herkes yerde böyle çömelmişken onlar böyle tahtlarda oturup yukarıdan insanlara hükmediyorlar.
Aynen öyle. Evet. Evet.
Millet etraflarında böyle eğile eğile gidiyor.
Maalesef.
Onların elbiseleri bile daha bir ahenkli oluyor. Yani kısacası Hz. Muhammed'in hayatına, fedakarlıklarına baktıksak aynı bir peygamberde olması gereken fedakarlık neyse, sebat neyse, azim neyse, cesaret neyse hepsi hayatında gözlemlenmiştir.
Hepsine sahip.